Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate.io borsasının hazırlamış olduğu Startup Şans Çarkı etkinliğinden bahsedeceğim sizlere. Burada arkadaşlar bakın Gate.io'nun ana sayfasına geldiğimizde aşağıda etkinlikler kısmında görebilirsiniz Startup Şans Çarkı etkinliği. Burada yeni kullanıcı ve referans bonusu diyor. Arkadaşlarınızı davet ederek ve kayıt olarak buradan startuplardan %100 kazanma şansı elde edebiliyorsunuz arkadaşlar çark çevirerek. Şimdi sizlere birazdan bu etkinliğin detaylarından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere yeni nesil ticaret platformu olan PrimeXBT borsasından bahsedeceğim. Tek bir hesaptan kripto para birimleri, hisse senedi endeksleri, emtialar ve forex ticareti yapabiliyorsunuz. PrimeXBT, Bitcoin, USD Tether ve USDC ve daha fazlasını kullanarak küresel finans piyasalarında işlem yapmanızı sağlayan ödüllü bir platformdur arkadaşlar. Platformun özelliklerine bakalım sizlerle birlikte kısaca. Burada bakın baktığımız zaman arkadaşlar arayüzü bu şekilde. Açıklama kısmındaki linkten PrimeXBT'ye üyelik oluşturabilir ve alım satım yapmaya başlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar ödüllü bir platform olduğunu söylemiştik. Baktığımız zaman kriptonuzdan %14'e kadar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kripto para birimlerinizi yield kısmında buraya stakeleyerek buralardan kazanç elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi %14'e kadar bir getiri elde edebiliyorsunuz. Onun haricinde burada co-investing şeklinde bir özellikleri var. Burada da copy trading özellikleri. Profesyonel traderların işlemlerini burada kopyalayarak pasif gelir elde etme şansı yakalayabiliyorsunuz. Yine bunda platform üzerine geldiğiniz zaman bakın copy trading kısmından bu sekmeye de ulaşabilirsiniz. Burada bakın birçok trader var. İşlemlerini buradan kopyalayabiliyorsunuz. Onun haricinde gerçek ödüller kazanmak için ücretsiz ticaret yarışmalarımıza katılın diyor. Sürekli ticaret yarışmaları oluyor arkadaşlar. Bu yarışmalara katılarak da bakın 1000 dolar, 3000 dolar gibi farklı farklı ödüller var. Bu ödüllerden de yararlanabilirsiniz. Yine bir diğer özellikleri kripto para birimi takası. Yani kripto para birimlerinde alım satım işlemleri yapabiliyorsunuz. Bitcoin, Litecoin, Ethereum ve daha farklı kripto para birimlerini alıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde döviz ticaretleri, PrimeXBT ile USD, GBP, Euro ve daha fazla pek çok farklı döviz alınabilir ve satılabilir ve ticaret yapabilirsiniz. Yine emtia ticareti arkadaşlar, petrol, altın, doğalgaz gibi burada birçok farklı emtia CFD'sini alım satım yapabiliyorsunuz. Yine endeks ticareti Nasdaq, SP500 gibi buralardan endeks takası da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok farklı işlemi tek bir hesaptan yapabiliyorsunuz. Kripto para birimleri, endeksler, forex ve emtia gibi farklı farklı ticaretlerde alım satım yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir platform. Yine platformun içerisine baktığımız zaman burada bakın trade kısmından margin trade yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Margin alım satım yapabiliyorsunuz. Buy crypto kısmından kripto para birimi alım satım yapabiliyorsunuz. Yine copy trading özelliğini zaten bahsetmiştik. Yield kısmında stake yaparak kazanç sağlıyorsunuz ve contest kısmında da burada yarışmalara katılarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu şekilde sizlere PrimeXBT'den bahsetmiş oldum. Açıklama kısmındaki linklerden üyelik oluşturabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, detaylara geçmeden önce Gate.io borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan mail adresinizi yazacaksınız, bir şifre belirleyeceksiniz. Buradaki kutucuğu da işaretledikten sonra üyelik oluşturabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturdunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ya ana sayfa üzerinden etkinlik kısmına zaten ulaşabilirsiniz. Ben yine videonun açıklamalar kısmına da etkinlik linkini koyarım. Oradan ulaşırsınız. Etkinlik kısmına geldiğimizde burada Gate.io Startup Şans Çarkı 4 diyor bakın. Kayıt olun, davet edin ve Startup Whitelist'te %100 kazanın diyor. Burada Startup Launchpad paneli beyaz listelerini almak için %100 kazanan şanslı çarkı çevirerek eğlenebilirler diyor arkadaşlar. Şimdi burada Startup Whitelist ile neler elde edebilirsiniz? Gate.io Startup'ta gelişmiş projelerin ücretsiz yeni token airdrop'una katılarak tüm avantajlardan ve ayrıcalıklardan yararlanan ilk kişi siz olacaksınız diyor. Burada bakın hemen katılım butonu var. Bu butona tıkladığınız zaman bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Şimdi birazdan diğer detayları da açıklayacağım zaten. Etkinlik süresi arkadaşlar 16 Aralık 19.00'dan 15 Ocak 19.00 Türkiye saati ile devam edecek. 5 günde bir tur sayılacak ve dönem boyunca toplam 6 tur olacaktır diyor. Şimdi burada arkadaşlar yeni kullanıcı kılavuzu diyor. Yani etkinliğe katılım sağlayabilmeniz için yapmanız gerekenleri burada açıklamış. Bu etkinliğin özel yönlendirme bağlantısı aracılığıyla sayfaya gelip kaydolan davetliler de yeni kullanıcılarla aynı döndürme şansına sahip olabilir diyor. Adım 1, etkinlik sayfasını ziyaret et diyor arkadaşlar. Yani bu hemen katılım butonuna tıkladığınızda karşınıza gelen bu ekranı ziyaret etmeniz gerekiyor öncelikle. Sonrasında bakın adım 2, KYC doğrulaması ile kayıt ol düğmesine tıklayın ve bir çevirme şansı kazanın diyor. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla çevirme hakkına da sahip olabilirsiniz ve yeni üyelik oluşturduktan sonra KYC onayı yaptığınızda burada bakın bir tane çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Yeni kullanıcılar kayıt olmak ve etkinlik sırasında KYC 2 doğrulamasını tamamlamak için butona tıklayın diyor. Ve bu şekilde bir çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Çevirme hakkına geldiğinizde de bakın burada startuplardan yani whitelistlerden ne kadar token alabileceğinizi ücretsiz bir şekilde buradan rastgele geliyor arkadaşlar. KYC onayı yapmak için de sağ üstte profil simgesine tıklayacaksınız. Bakın burada. Buradan KYC kimlik doğrulama kısmı var. Buradan kimlik doğrulama işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yine devam edelim. Adım 3, startup paylarını kazanmak için çevire tıklayın ve çarkı çevirin. Burada KYC2 doğrulamanızı yaptıktan sonra bir adet çevirme hakkı kazanıyorsunuz ve buradan git butonuna tıklayarak çarkı çevireceksiniz. Sonrasında adım 4, ala tıklayın ve startup'a katılmak için resmi olarak paylarınızı alın. Bir turdaki paylaşımlar kullanıcıların ödülü talep ettikleri tarihten itibaren 5 gün geçerlidir ve kullanıcılar devam eden tüm startup projelerine süreleri dolmadan paylaşımlarla katılabilirler diyor. Adım 5'te ise arkadaşınızı kayıt olmaya davet edine tıklayın ve daha fazla çevirme şansı elde edin. Aşağıda daha fazla eğitime göz atın diyor. Şimdi burada Siz arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten üye olduktan sonra burada KYC2 doğrulamanızı yaptığınızda bir adet çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Burada startup'ta ne kadar hak kazanacağınızı buradan size rastgele geliyor. Startup kısmına baktığımızda da arkadaşlar startup yani Launchpad, burada Gate.io borsasının yeni tokenları listelediği kısım. Buradan yeni listelenen tokenlardan belli miktarlarda ücretsiz bir şekilde pay almanıza olanak sağlıyor. Yine devam edelim buradan. Siz normal bir tane KYC doğrulaması yaptıktan sonra bir tane hak kazandınız. Daha fazla hak kazanmak isterseniz eğer çevirme hakkı, buradan arkadaşlarınızı kayıt olmaya davet edin diyor. Buraya tıkladıktan sonra referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Ve burada bakın adım 2'de çevire tıklayın ve çarkı çevirin diyor. Ve sonrasında sizin arkadaşlarınızı davet ettikten sonra burada ne kadar çevirme hakkı kazanabileceğinizi bu tablo üzerinden görebiliyorsunuz. A veya B gereksinimleri karşıladıkları sürece her turda startup şans çarkını çevirme şansına sahip olacaksınız diyor. Burada bakın A veya B'den biri her turun başlangıcında gereksinimi karşıladığında çevirme şansı elde edilebilir. Şimdi A'ya baktığımızda tüm davetlilerinizin 30 günlük toplam işlem hacmi dolar bazında en az 100.000 dolar olursa, 100.000 doların üzerinde olursa arkadaşlar bir adet çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Yine 200.000 doların üzerinde olursa 2 çevirme hakkı, 400.000 dolarda 3 çevirme hakkı gibi. Buna göre davet ettiğiniz arkadaşlarınızın işlem hacimlerine göre çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Bir de B var arkadaşlar. Bu da tüm davetlilerinizin toplam spot varlıkları. Yani tüm davet etmiş olduğunuz arkadaşlarınızın toplam spot varlıkları eğer hesabında tuttuğu tüm varlıkların 3500 doların üzerindeyse bir çevirme hakkı kazanıyorsunuz. İşte 7000 doların üzerindeyse 2 çevirme hakkı, 14.000 doların üzerindeyse 3 çevirme hakkı gibi. Buna göre ekstra çevirme hakları da kazanabiliyorsunuz. Yani iki farklı seçenek var. Arkadaşlarınızı davet ettiğinizde bir tanesi 30 günlük toplam işlem hacimleri, diğeri de toplam hesaplarında tutmuş oldukları spot varlıkları ile çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Burada davetleriniz iki koşulu aynı anda karşılamışsa iki koşuldan üstün olanı değerlendirilerek size dönüş şansı verilir. Yani davetleriniz her ikisini de karşılıyorsa en üstün hangisi ise, yani en çok çevirme hakkı hangisi buna göre verilecekmiş arkadaşlar ödül. Yine burada diğer tüm detayları zaten anlatıyor. Burada baktığınız zaman bakın tüm davetleriniz 31 Aralık 2021 19'dan sonra veya bu etkinlik döneminde kayıt olan davetler anlamına gelir diyor. Burada yine KYC2 doğrulaması tamamlaması gerekiyor arkadaşlar. Startup katılım paylarını talep edebilmek için. Bu şekilde diğer tüm detayları da buradan görebilirsiniz. Mutlaka katılım sağlayın arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde startup'tan pay kazanacaksınız ve bu tokenları da borsada listelendikten sonra satışını gerçekleştirebilirsiniz. Güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu şekilde sizlere Gate.io borsasında Startup Şans Çarkı etkinliğinden bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.